Shao Kahn'ın istilasının üstünden iki yıl geçmiştir. Earthrealm huzuru ve barışı beklerken tekrardan bir istila ile baş başaydı. Başından beridir bunun planını yapan ve Netherrealm'dan kaçmayı başaran Lord Shinnok, Netherrealm ordusunu insanlığın üzerine salmıştır. Dejavu yaşayan Earthrealm tekrardan bütün askeri gücünü bu iblis ordusu için kullanıyordur. Amerikan hükümeti ise bu istilayı durdurmak için önceki turnuvada iyi iş çıkaran Johnny Cage ve Sonya Blade'i görevlendirmiştir. Hatta öyle bir noktaya gelmişlerdir ki Sonya Blade ordudaki rütbesini generallikten binbaşıya çıkarmıştır. Orduya yardım eden bir diğer isim ise Kenshi'dir. Lord Shinnok'un amacı ise Jinsei tapınağını ele geçirip zehirlemektir. Jinsei'nin önemi Earthrealm'ın enerji kaynağı olmasıdır. Yani kısacası Earthrealm'ı en kolay şekilde ele geçirmek için kalbine saldıracaktı. Cage ve ekibinin görevi Jinsei tapınağına gidip kötü abinin kıçını tekmelemektir. Ekip tapınağa doğru ilerlerken Raiden ve Fujin de tapınağının girişini savunmaktadır. Shinnok'un iblis ordusu iki tanrının karşısında patır patır dökülmektedir. Quan Chi ise artık yavaştan kontrol altına aldığı Earthrealm savaşlarını kullanmaya başlamıştır. Kenshi atalarının ruhu sayesinde tapınağa giden bir portal açmayı başarır ve ekibi kısa yoldan ulaştırmayı başarır. Bu esnada ise Raiden ve Fujin'in fazla şansları kalmamıştı. Shinnok ve ordusu tapınağın içine kadar girmişlerdi. Hatta öyle bir bastırmışlardı ki Shinnok neredeyse Raiden ve Fujin'i amuletin içine hapsedecekti. Neyse ki Cage ve ekibi yetiştiler ve Shinnok'u geldiği yere yani Netherrealm'a geri gönderdiler. Quan Chi ve diğerleri ise hızlıca ayrılmışlardı bile. Fujin'in teklifi amuleti Elder God'lara götürmekti. Fakat Raiden Elder God'ların bile amuleti yok edemeyeceğini söyler. Yine de birkaç tavsiye verebilirlerdi. Ve olaylardan tam yirmi beş yıl sonrasına gidiyoruz. Outworld tarafında bir iç savaş çıkmıştı. Diplomatik meseleler her ne kadar çözülmüş olsa da iç savaş her şeyi değiştirebilirdi. Savaş Kotal Kahn ve Mileena arasında geçiyordu. Böyle küçük durduğuna bakmayın, işin içine orduların girdiği bir savaştan bahsediyoruz. Mileena isyancıları, Kotal Kahn ise hükümdarlığı temsil ediyor anlayacağınız. Mileena'nın tarafında Baraka, Rain, Tanya ve Kano bulunuyorken Kotal Kahn'ın tarafında D'Vorah, Erron Black, Reptile ve Ermac bulunuyordu. İşin kritik tarafı ise Mileena'nın amuleti ele geçirmesidir. Yıllar önce sadece saf iyi ve saf kötüler varken şimdi ise kötülerin ve iyilerin içinde bile çatışmalar, gruplaşmalar söz konusuydu. Bu esnada Sonya Blade, Cage ve ekibine bir Outworld istilası olduğuna dair bir rapor gönderir. Kenshi'nin verdiği bilgilere göre açılan portal bir gemiden birkaç saat önce açılmış. Yaklaşık beş bin adet mülteci Outworld'un iç savaşından Earthrealm'a kaçmış. Bu mültecilerin içinde Li Mei ve halkı da dahilmiş. Bunun üzerine Cassie Cage, Kung Jin, Jacqui Briggs ve Takeda Outworld'a gönderilir. Ekip Outworld'deyken bir infaza müdahale ederler ve bu büyük bir kaosa yol açar. Outworld'un sayısız kuralını çiğneyen ekip sonunda Kotal Kahn'ın dikkatini çekmeyi başarmıştır. Suçlarının cezası şüphesiz ölümdü. Kotal Kahn ekibin Mileena ile anlaştığını düşünür. Kung Jin ise duruma müdahale ederek savunmalarını dövüşerek talep etmek istedi. Outworld yasalarında olan bir durumdu bu. Sıradan bir düello değil, ölüm ile sonuçlanan bir düello olması şarttı. Düelloyu elbette Kung Jin yener ve sonunda Kotal Kahn, Earthrealm'ın Outworld için bir tehdit olmadığını resmi bir şekilde açıklar. Kung Jin ise Kotal Kahn'ın canı yerine işbirliğini ister. Mileena'ya karşı beraber saldıracaklardı. Bu barışı hemen Earthrealm'a bildirdiler. Sonya Blade ise o esnada mültecilerin arasında kılık değiştirerek sızan Kano'yu bulmakla uğraşıyordur.
Raiden Sonya Blade'e Shinnok'un amuletinin çalınıp yerine bir kopyasının konduğunu söylemiştir. Tıpkı eski Lord'a Quan Chi'nin Shinnok'a sahte bir amulet vermesi gibi. Bundan yirmi yıl öncesine tekrardan dönüş yapıyoruz. Johnny Cage, Sonya ve askerleri Quan Chi'nin kalesine girmeyi başarmışlardı. Raiden'ın yardımıyla Quan Chi ve köleleştirilmiş ordusu dersini almıştı. Ayrıca Raiden sayesinde kara büyü tersine çevrilmiş ve köleleştirilmiş ruhlar tekrardan özgürlüğüne kavuşmuştu. Yani Sub-Zero, Scorpion, Jax tekrardan özgür iradelerine kavuşmuşlardı. Diğerleri hala kontrol altındaydı maalesef. Günümüzde ise Sonya hala Kano'yu aramaktadır. Mültecilerin arasına sızan Kano'yu bulmak çok zor olmamıştı. Sonya Kano'yu yakalayıp ağız burun daldıktan sonra Kano eğer kendisini öldürürse amuleti asla bulamayacağını söyler. Kano özgürlük derdindeydi. Sonya da mecbur Kano'nun yakasını bırakır. Kano Sonya Blade'i ötüp Mileena'nın ve dolayısıyla amuletin yerini bildirir. Ordu Mileena'yı oyalarken D'Vorah ve Cassie Cage gizli bir şekilde Mileena'yı kaçıracaktı. Mileena, Kotal Kahn'ın imparatorluğu için koca bir tehditti. İç savaşın sebebi de bu zaten. Plan pek kusursuz işlemiyor tabi. Rain ve Tanya ikiliyi karşılıyor desek yeridir. Neyse ki işleri çabuk bitiyor ve sonunda Mileena'ya ulaşıyorlar. Amulet ele geçirilir ve Mileena kaçırılıp Kotal Kahn'ın huzuruna çıkarılır. Kotal Kahn elini kana bulamak istemez ve öldürmesi için D'Vorah'ı görevlendirir. İğrenç bir idamın sonucunda isyan sona erer. Cassie Cage ve ekibi ayrılacakken Kotal Kahn izin vermez ve onları tutsak eder. Amuletin Earthrealm'da kalarak güvende olmayacağını belirtir. Amulet kendisinde kalacaktı. Bu esnada ise D'Vorah gizliden gizliye Quan Chi'ye rapor veriyordu. Quan Chi, Kotal Kahn'ın güvenini daha çok kazanıncaya kadar Outworld'da kalmasını ister. Quan Chi'nin derdi ise malum biliyorsunuz, amulet istiyordu. D'Vorah amuleti Kotal Kahn'ın askerlerinden çalmayı başarır. Bu esnada Sonya ve Johnny Cage arındırıldıktan sonra emekliye ayrılan Jax'i tekrardan ekibe dahil etmek ister. En azından sadece gözcü olarak. Jax biraz uzak dursa da mesele diyarların kaderiydi. Mecbur kabul etti. Ekibin sandığının aksine Cassie Cage ve arkadaşları hala tutsaktır. Takeda'nın telekinetik güçleri sayesinde kurtulmayı başarsalar da başları hala beladadır. Cassie Cage ve arkadaşları özgürlüklerine kavuştuklarında Kotal Kahn adamları çoktan D'Vorah'ın ihanetini öğrenmişti bile. Ekip Kotal Kahn'ın adamlarını teker teker indirdikten sonra D'Vorah'ın peşine düşer. D'Vorah her ne kadar Quan Chi'ye çalışsa da Kotal Kahn ve ordusu Earthrealm ile çalıştığını düşünür. Bunun üzerine Kotal Kahn Earthrealm'a gitmeye karar verir. Birçok Earthrealm savaşçısı ve dolayısıyla Jax Netherrealm'a gitmiştir. Ekip Netherrealm'a Quan Chi'yi tuzağa düşürmek için gitmiştir. Saldırı tamamen başarısız olmasa da Quan Chi ve ordusuna büyük derece zarar verilmişti. Earthrealm savaşçılarının da onlardan pek bir farkı yoktu. Quan Chi ve Liu Kang savaş esnasında kaçmayı başarır ve Quan Chi'nin kalesine giderler. Jax de peşlerindedir. Jax Liu Kang'i alt edip kötü büyücüyü Sonya'ya götürür. Quan Chi artık yakalanmıştır. Bu esnada Scorpion ve klanı Special Forces kampına sızmıştı. Orada bulunma sebepleri oldukça açıktı. Bir zamanlar Scorpion'u kukla gibi kullanan Quan Chi'yi öldürmek ve intikamını almaktı. Başlangıçta insan evladı gibi Quan Chi'yi istese de Sonya Blade onu canlı olarak Raiden'a götüreceğini söyler. Çünkü Quan Chi sayesinde Liu Kang ve diğerlerinin üzerindeki kara büyü ortadan kalkacaktı. Scorpion'un pek umurunda değildir bu. Baktığı yavaştan dayağı yiyecek, klanını bir anda salıverir üzerlerine. Peki Hanzo Hasashi yani Scorpion ailesinin asıl katilinin Quan Chi olduğunu nasıl ve nereden öğrendi?
Bunun için tekrardan beş yıl öncesine gitmemiz lazım. Kuai Liang'ın çağrısı üzerine Hasashi Lin Kuei tapınağına gider. Hem Scorpion hem Sub-Zero klanlarını tekrardan toplayıp karanlık geçmişlerini silmeye gayret gösteriyorlardı. Tek amaçları Earthrealm'ın güvenliğini sağlamaktı. Sub-Zero madem böyle bir yola girildi, o zaman aradaki kavganın, savaşın bir manasının kalmadığını söyleyerek barışı teklif eder. Fakat Frost'un kaynayan kanı yüzünden ortam tekrardan gerilir. Bizim buz adam ise güç bela sakinleştirmeyi başarır ortamı. Sub-Zero Sektör'ün ölmeden önceki kayıtlarına göz attığını ve çok önemli bir anı kaldığını söyler. Anıda Quan Chi ile Sektör'ün konuşması vardır. Quan Chi, Lin Kuei ile anlaştığını ve onların istediği gibi Scorpion'un klanını da yok ettiğini söyler. O zamanlar Sub-Zero'nun klanda bir hakimiyeti olmadığından Sektör Grandmaster gibi görülüyordu. Yani anlayacağınız Quan Chi Lin Kuei'nin şartlarını yerine getiriyordu. Yani Lin Kuei'nin şartı Scorpion'un ve klanının ölmesiydi. Lin Kuei'nin onuru zaten kaybolmuştu. Ayrıca Bi-Han'ın ölümünden de doğal olarak büyücü sorumluydu. Scorpion değil. Ve böylelikle dillere destan olacak bir düşmanlığın bitmek bilmeyen bir dostluğu başlar. Günümüze dönelim, Scorpion Quan Chi'yi serbest bırakır. Bıraktığı gibi de ağzını yüzünü dağıtır. Yılların biriktirmiş olduğu öfke, intikam duygusu açığa çıkmıştır. Kukla efendisine dersini vermektedir. Bu esnada D'Vorah yetişir. Bir şekilde büyücüyü ninjamızın elinden alır. Quan Chi'yi amuleti vereceği esnada Scorpion kendisine ait olan şeyi geri alır. Quan Chi ölmeden önce bir takım büyüler yapar ama hiç vakit geçmeden kellesi alınır. Her şeyin arkasında olan bu büyücü sonunda Scorpion tarafından öldürülmüştü. Dökülmesi gereken kan sonunda dökülmüştü. Alınması gereken borç sonunda ödenmişti. Fakat büyü işe yaramıştı ve kötülük açığa çıkmıştı. Amuletin içinden bir güç çıkar ve Lord Shinnok tekrardan gönderildiği Netherrealm'dan kurtulur. Shinnok artık özgürdü. Geldiği gibi de bütün Earthrealm savaşçılarını ezip geçer. Bütün bunlar aslında Quan Chi'nin bir planıydı. Yani Scorpion'un gelmesi ve kellesinin alınması dışında. Buraya getirileceğini, D'Vorah'ın ona amuleti vereceğini önceden planlamıştı. Planının iyi veya kötü bir şekilde sonuçlanacağını göremese de Shinnok oldukça memnundu bu işten. Shinnok ise Johnny Cage'i yem olması için esir alır. Cassie Cage ve ekibi olay yerine vardıklarında konuşabilecek tek kişi Scorpion'dı. Johnny Cage'in Sky Temple'da olduğunu söyler. Raiden Jinsei'de dinlenirken tapınak saldırıya uğrar. Saldıranlar Shinnok ve Hortlak ordusundan başkası değildi elbette. Shinnok Raiden'ı öldürmek istemiyordu. Tutsak edip Earthrealm'ın yok oluşuna tanıklık etmesini, acı çekmesini istiyordu. Hortlak ordusu Raiden'ı araya almış dövüyordu. Raiden ulan bu boru mu? Bir grup dövüşçüden dayak yiyecek adam mı? Elbette hepsinin teker teker ağzına payını verdi. Lord Raiden'a yıldırım tanrısı Raiden'a bulaşılmaması gerektiğini öğretmişti. Shinnok Jinsei'ye girerek onu zehirlemeye başlamıştı. Zaten hali hazırda zayıflamış olan Raiden kolay bir şekilde Shinnok tarafından hapsedilmişti. Shinnok en sonunda Jinsei'nin içine girip zehri yaymıştı iyice. Öylesine bir zehir yayılmıştı ki gökyüzü kırmızıya bürünmüştü.
Kıyamet başlangıcını yapmıştı. Bunun üzerine Earthrealm'de bir panik yaşanmıştı. Sub-Zero önderliğinde Lin Kuei Special Force'a yardım etmek için yola koyulmuştu bile. Shinnok Jinsei'de Earthrealm'ın gücünü emerek dönüşüm geçirip bir iblise dönüşmüştür. Cassie Cage ve ekibi de Sky Temple'a doğru yola koyulmuştu bile. Ekibin aracı arızalanır ve Deadwoods'a araçlarını indirmek zorunda kalırlar. Bilmedikleri şey ise Kotal Kahn'ın onları takip ettiğidir. Amuletin hala onlarda olduğunu düşünüyordur. Salak bilmiyor ki Shinnok Earthrealm'a çöküyor. Lan gökyüzünün halini sormayı da mı düşünmedin? Neyse efendim, Kotal Kahn dev ordusuyla birlikte Earthrealm'a geçiş yapar. Sayıca çok fazla üstün olduklarından ekibin yapacak pek bir şey kalmaz. Bunun üzerine ağaçlara sığınmaya karar verirler. Sığındıkları ağaca patlayıcı bomba yerleştirip Outworld ordusunun tepesine çökerler. Vietnam Savaşı gibi. Takeda Kotal Kahn'a durum açıklamaya çalışır. Sonunda o kalın kafasını kaldırıp gökyüzüne bakan Kotal Kahn Earthrealm'ın kaybedeceğini anlar. Shinnok'ı sakinleştirmek için ekibin kellesini götürmeyi planlıyordu. Yani tarafsız ama kaotik tarafsız gibi bir durumda Kotal Kahn. Earthrealm için çok geç olduğunu, Shinnok'ın artık bu diyara sahip olduğunu bizzat kendi ağzıyla söyler. Şerefsiz işte, ne olacak? Savaş kesinlikle ekibin tarafında değildi. Bir noktaya kadar kendilerini savunsalar da artık tükenmişlerdi. Derken olaya Lin Kuei müdahale eder. Hem sayı dengelenir hem de güç olarak daha baskın oluverirler. Sub-Zero ekibin görevini devralır. Kotal Kahn'ı Outworld'a bizzat kendisi gönderecekti. Ekibi ise Sky Temple'a Raiden'a yardım etmeleri için gönderir. Earthrealm tüm gücüyle savaşmaya devam ediyordu. Revenant'ların planı Raiden'ın portalları sayesinde Elder God'ları yok etmektir. Ekip Revenant'lara saldırır. Cassie Cage hariç herkes yamulmuştu bile. Cassie Cage ve Kung Jin Jinsei'ye doğru yola koyulurken kalanlar da Revenant'ları oyalayacaktı. O esnada Shinnok dönüşümünü tamamlar. Kung Jin Raiden'e yardım ederken Shinnok'un kıçını tekmeleme işi Cassie Cage'e düşer. Shinnok hem daha dayanıklı hem de daha güçlü olmuştur. Cassie Cage babasından gelen güçleri intikam duygusuyla birlikte devreye sokup Shinnok'a karşı direnmeyi başarır. Shinnok'un tahmininin aksine Cassie Cage aile yadigarı olan gücü sayesinde Shinnok'un ağzını yüzünü dağıtmayı başarır. Vurdukça vurur, vurdukça vurur. Earthrealm'a tekrardan bulaşma cüretinin cezasını Shao Kahn gibi çekmiştir. Raiden gençlerden kendisini Jinsei'ye yerleştirmesini ister. Bu çok tehlikelidir çünkü Jinsei zehirle dolmuştur. Jinsei temizlenmeliydi ama. Hapsedildiği yerden çıkarılıp Jinsei'ye yerleştirilir. Raiden zehri kendisine çekmeye başlar. Hem Shinnok'u eski haline döndürür hem de Jinsei'yi, dolayısıyla Earthrealm'ı tamamen temizler. Temizlik sonrası Revenant'lar topukları totolarına vura vura ortadan kaybolur. Johnny Cage kurtulur, Shinnok ve D'Vorah kelepçelenir. Earthrealm yıllar sonra uğradığı işgalden sonra tekrardan özgürlüğüne kavuşur. Raiden zehri emdikten sonra karanlık bir şekle bürünmüştür. Netherrealm'a gidip oranın yeni sahiplerine yani Liu Kang ve Kitana'ya artık Earthrealm'ın koruyuculuğunu yapmayacağını, sadece önemli olan tehditleri bulup vahşice öldüreceğini söyler. Ardından da Shinnok'un kellesini önlerine asıverir. Bu aslında bir racondu. Polat Alemdar gibi racon değil kafa kesiyordu Raiden. Earthrealm'a saldırırsanız sonunuz efendiniz gibi olur demek istedi. Shinnok Raiden'ın katliamlarından sadece ilkiydi. Kocaman bir gözdağı verip ortalıktan kaybolur. Bundan sonra belki de Netherrealm değil Earthrealm diyarları için bir tehdit unsuru olacaktı, kim bilir.